Cem Bey kız arkadaşı için uzun zamandır aradığı saati en sonunda bulmuştu. Onu sevindirmek için de hemen çalışmalara başladı. Ancak Cem Bey'in hesaba katmadığı bir şey vardı. Saat için seçtiği site veya satıcı ne kadar güvenilir olabilirdi ki? Ya da satış sonrası oluşabilecek olası sorunlara karşı hızlı çözümler bulabilecek miydi? Keşke tüm bunları kafasına takacağına hediyesini Saat ve Saat'ten alıp bu güzel saati kız arkadaşının koluna taksaydı. En seçkin markaları sizlerle buluşturan Türkiye'nin saatçisi Saat ve Saat'te sizlere sunulan tüm ürünler yüzde yüz orijinaldir. Dünyaca ünlü markaların Türkiye distribütörü olan Saat ve Saat'ten yapacağınız alışverişler sonrasında kötü sürprizlerle karşılaşmaz, profesyonel teknik servis kadrosu sayesinde Saat ve Saat güvencesini sonuna kadar yaşarsınız. Saat ve saat nokta com nokta tr'den yapacağınız alışverişlerde güvenliğiniz yüzde yüz garanti altına alınır ve hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Siz de hemen saat ve saat nokta com nokta tr ayrıcalığıyla tanışın, kafanız hep rahat olsun.